DORSEYİ AÇAN POLİS ŞOKE OLDU. yüz elli düzensiz göçmen ÇIKTI. Kocaeli'de durdurulan tırın dorsesinde branda ve boruların altına gizlenmiş yüz elli düzensiz göçmen yakalandı. DORSEYİ AÇAN POLİS ŞOKE OLDU. yüz elli düzensiz göçmen ÇIKTI. Kocaeli'de durdurulan tırın dorsesinde branda ve boruların altına gizlenmiş yüz elli düzensiz göçmen yakalandı. Olay, Kartepe Arslanbey Organize Sanayi Bölgesi Ülker Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Mercedes marka tırı durdurdu. Polis ekiplerince tırın dorse kısmında yapılan incelemelerde branda ve boruların arasında saklanmış halde yüz elli yakın yabancı uyruklu düzensiz göçmen olduğu tespit edildi. Olay yerine hemen çevik kuvvet ekipleri sevk edildi. Ardından göçmenler dorseden indirilip bölgeye gelen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait iki otobüs ile Yarımca Polis Merkezi'ne götürüldü.